Bir baskın yöntemiyle değil, biz sizi davet ediyoruz.
Sakin.
Buyurun tesisleri inceleyelim.
Baskın, baskın yöntemini baskın yöntemini genel başkanımızdan siz öğrendiniz. Bizde öyle bir yöntem olmaz.
Bakın biz sizi davet ediyoruz.
Biz ne
Sizi buraya davet ediyoruz.
Ara, sakin ol.
Lütfen kapımız açık.
Heyecanlanma, nefes nefes olma.
Hiç heyecanlı değilim.
Özgen Bey, tamam.
Hayır, hiç heyecanlı değilim.
Senin, sizin değil, benim çağırdığım saatte geleceğim.
Tam tersine Sayın Başkan, Sayın Başkan, Sayın Başkan.
Baskını genel başkanına sor. Biz ilan ederek basın toplantısına geliyoruz.
Bakın ekmek, bakın ekmek üretimi burada devam ediyor ve yerinde görmenizi bekliyorum.
Fabrikayı açın. Üç aydır burada, üç aydır burada ekmek üretilmiyor.
Yerinde görmenizi bekliyorum. Bütün basının huzurunda sizi davet ediyorum.
Bütün basının huzurunda üç aydır burada ekmek üretilmiyor.
Buyurun. Bakın
Bir hafta önce yaptığımız basın açıklamasından sonra bir takım tedbirler almış olabilirsiniz. Üretime de başladıysanız tebrik ederiz.
siz hayır hayır.
Onu söyledim burada zaten.
Biz üretime biz üretime çoktan başlamışız ve dünyanın en önemli dijital fabrikasını kurmuşuz.
Üretime de başladıysanız tebrik ederiz. Biliyoruz, biz başlattık çünkü.
Eski, çok mu merak ediyorsunuz sizin sizin başladığınız dönemi şimdi size fotoğraflıyorum.
Biz başlattık. Tamam. Bu.
Arkadaşlar verir misiniz bana?
Hadi kolay gelsin.
Muhammed Bey, bir verir misiniz?
Hadımköy'de oturuyoruz, üretim görmedik.
Bakın arkadaşlar.
Algıya, algıya devam ediyoruz.
Çok değerli basın mensupları.
Biz Hadımköy'de İşte bu resim, bu resimden başka icraatlar yoktur bunun.
Bakın biz biz göreve geldiğimizde lütfen beyefendi.
Daha bunu da bu resmi koydu, açılış yaptılar.
Saygısızlık yapmayın.
Konuşma, saygısız falan yok.
Saygısızlık yapmayın.
Saygısızlık yok.
Provokasyon.
Haksızlık kimse yapmasın.
Saygısızlık yapmayın.
Haksızlığa gerek yok.
Saygısızlık yapmayın.
Şov yapmayın bak.
Şov yapmayın.
Hadımköy'de oturuyoruz, üretim yok burada, on beş gün oluyor, yolu kazıyor, asfalt dökmüyor.
Ekmek üzerine siyaset yapmayın. Değerli basın mensupları.
Hadımköy ekmek fabrikası çalışmıyor. Hadımköy'de Bunu yemek hemşerimiz, bunu yemez.
Şov yapmayın.
Yemez onu.
Dokunma.
Konuşma var. Bir tane arabanın çıktığı yok ya. Biz burada oturuyoruz hocam.
Resimle değil, gerçeklerle.
Biz burada oturuyoruz.
Dokunma. Dokunma.
Biz burada oturuyoruz.
Dokunma. Dokunma.
Biz burada oturuyoruz.
Çok değerli basın mensupları.
Biz burada oturuyoruz. Olsaydınız bu basın burada olmaz.
yirmi üç Temmuz'da açtığımız Türkiye'nin ve dünyanın en önemli yatırımı olan ekşi mayalı ekmek üretim tesislerimizin biz göreve gelmeden önce sadece harfiyatı alınmış bir araziydi.